Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Erzurum'a ait hing tarifini veriyorum. Erzurum'a kucak dolusu selamlar, sevgiler. Öncelikle suyumu, yumurtamı, tuzumu ekleyip karıştırıyorum. Unumu ekliyorum. Sert bir hamur yoğuruyorum. Hamurum pürüzsüz bir görünüm alıncaya kadar yoğuruyorum. 15-20 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. Çok az sıvı yağ tavama ekledim. Kıymamı kavurdum. Soğanımı da ekleyip kavurdum. Salçalarımı da kokusu çıkıncaya kadar baharatlarımı ve tuzumu ekliyorum. İç harcım hazır. Hamurumu dörde bölüyorum. İnce uzun olacak şeritler yapıyorum. Rulo olacak şekilde 3-4 santim eninde kesiyorum. Unluyorum yapışmaması için. Üzerini mutlaka örtelim. Hamur sertleşmesin ve gördüğünüz şekilde şekil veriyorum. İçine un doldurarak merdane ile üzerinden geçiyorum. Bu aşamalarda un kullanmanız önemli. Mutlaka unu kullanın ve mutlaka bittikten sonra bir poşetin arasına alıyorum tekrar. Kurumaması gerekiyor. Yarım çay bardağı süt, bir adet yumurta iyicene çırpıyorum ve gördüğünüz gibi hingimin içini kıymayla dolduruyorum. Süt ve yumurta karışımından 2 tatlı kaşığı dolduruyorum ve ağzını kapatıyorum. Mantı şeklinde oluyor ve mantılarımızı tepsinin içerisine dolduruyoruz. Hepsi bittikten sonra hemen pişiriyoruz arkadaşlar. Bekletmiyoruz. Kaynayan suyun içerisine alıyorum. Suyun üzerine çıktığı zaman pişmiştir ve üzerine tereyağı, kırmızı toz biber ve salçayla sos hazırladım. Daha detaylı tarifi YouTube kanalımda ve açıklama kısmında, mutlaka deneyin. Çok lezzetli.